Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kolostomi ameliyatı olmuş. Yani kalın bağırsağı mekanından alınmış, dışarı verilmiş. Böylece dışarı akıntısı normal bir insan gibi tuvalete giderek değil, bir sistemle alınıyor ve kontrol altında olmuyor. Sürekli dışkı e, çıkıntısı oluyor. Bu Müslümanın abdesti hakkında dinimizin emri nedir? Bu Müslüman özür sahibidir. Özür sahibidir ne demek? Bir, her ezan okunduğunda abdest alması, abdesti bozucu başka bir şey olmadıkça bunu öbür namaz vaktine kadar, vakit çıkıncaya kadar abdesti kabul edecek. Yani bu ezan okununca abdest alır, o çıkıntılar devam etse de etmese de abdesti devam eder. İki, üzerinde çamaşırındaki necaset namazına engel değil, özür sahibi bu. Bu şekilde ne kadar Allah ona afiyet verinceye kadar zaman yaşar, yaşatırsa onun abdesti, namazı bu şekilde devam edecek. Başka hiçbir sıkıntısı yoktur. Eğer bunda da bir sorun yaşarsa, her vakit abdest almak gibi bir imkan da bulamıyorsa, Maliki mezhebinin içtihadıyla hareket edip, yani bir kere abdest alır, başka bir sebeple, o arıza dışında başka bir sebeple abdestini bozmadıkça abdestli olabilir diye de tatbik edebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.